Avrupa Battle Royale serisine hoş geldiniz. Bu seride çarkıfeleği çeviriyoruz ve gelen ülkenin topraklarını komşu ülkelerde paylaştırıyoruz. Sona kalan ülke ise serinin galibi oluyor. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Avrupa Battle Royale serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi hemen ilk elenecek ülkeyi seçelim. Evet, ilk elenecek olan ülkeyi seçiyorum. Elenen ülke Litvanya oldu. Polonya ve Letonya arasında bölüştürdüm. Sıradaki elenecek olan ülkeyi seçiyorum. Bosna Hersek elendi. Bosna Hersek'in tüm topraklarını Hırvatistan alıyor. Ve sıradaki elenecek olan ülke Ukrayna elendi. Ukrayna'nın topraklarını Büyük Kazakistan, Belarus, Türkiye ve Slovakya arasında bölüştürdüm. Sıradaki elenecek olan ülkeyi seçiyorum. Güney Romanya elendi. Güney Romanya'nın tamamını Kuzey Romanya alıyor ve adını Sosyalist Romanya olmak üzere değiştiriyor. Elenen ülke Monarşik Hollanda oldu. Monarşik Hollanda'nın topraklarını Almanya ve Cumhuriyetçi Hollanda ile bölüştürdüm. İsviçre elendi. İsviçre'nin topraklarını Fransa, Almanya ve İtalya arasında bölüştürdüm. İsviçre'den geriye ise Cenevre Cumhuriyeti kaldı. İrlanda elendi. İrlanda'nın bütün topraklarını İngiltere alıyor.